Korkmayınız ve tasalanmayınız. Yeryüzünde öyle Allah'ın sevdiği kulları vardır ki ne eleme ne kedere lüzum yoktur. Allahu alem dinini asla sahipsiz bırakmaz. Nice nice fedaileri vardır. Onların tek derdi vardır. İlk olarak Allah'ın güzelliklerini haykırmak, ardından milletin selametidir. Milletin selameti için kendilerini feda ederler. Sadece milleti için yaşarlar. Yolculuk iniş çıkışlarla doludur. Keskin virajlarla doludur. Emin olun, gökyüzünde sizin görmediğiniz yıldızlar gibi Allah'ın nebileri, Allah'ın sadık kullarıyla doludur. Ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme dua ediyorlar. Eman durumunda Allah'ın izniyle yardıma koşarlar. Başımızdaki musibetler imtihandan başkası değildir. İlahi nurlar üzerinize olsun.